Medet ya Tabibel kulub, medet ya Sahibel kulub, neyleyim, neyleyim dünyayı, bana Allah'ım yeter. Neyleyim dünyayı, bana Allah'ım yeter. İsmim Harun Güneş. bin dokuz yüz altmış iki yılında Esenkale Köyü Sobi Mahallesi'nde doğdum. seksen altı yılında evlenmiştim. Üç tane çocuğumuz oldu. Çocukları okuttuk. Çalışıyorlar. İki oğlumuz bir kızımız var. Yunus Emre, Abdülkadir ve Süveybe. Peygamberimize bir hafta su tennalliği yapmıştı. O isim de yaşasın, unutulmasın diye onun ismini vermiştim. Bize e, burada onbaşılar diye tanıyorlar. Dedelerimiz zamanında bin sekiz yüz on beş en evvelki ulaşabildiğim Hacı Koca diye bir dedemiz var. Onun çocukları, biz üçüncü, dördüncü, beşinci kuşaklarız yani. Ha, bu şey döneminde e, dedelerimiz Osmanlı döneminde bu Yılancılı Camii'nde Satlı Sah'ın ortaokul düzeyinde bir medreseyken hocalık yapmışlar. Kabirler de şu an orada metfun. Allah nasip etti. Buraya geldiğimiz dönemlerde Kabirlerini bulup şöyle işaret olsun bizden sonraki nesile aktaralım. Kim bunlar, biz kimiz, nereden gelmişiz? O sorulara cevap bulabilsinler diye de kabirlerini bir işaret olsun diye yaptırmıştık. Hamdolsun Allah'a. O şekilde devam ediyoruz işte. İlkokula gidene kadar Mehmet Alay Hoca Efendi'de aynı evde oturuyorduk belli bir dönem. Yılancılı Osmanlı'dan kalma bir Kur'an kursumuz var. Orada Kur'an-ı Kerim, işte birazcık Arapça, şu bu bir şeyler okuduk. İlkokuldu. Kaledibi köyünde ilkokulu okudum. yetmiş altı yetmiş yedi öğretim yılında da Fatsa İmam Hatip Lisesi'ne, oradan üçüncü sınıfa da yetmiş sekiz yetmiş dokuz yılında yatılı olarak Samsun İmam Hatip Lisesi'ne gittim. seksen üç yılında mezun oldum. seksen üç Kasım'ında gene Ünye'mizin Erenyurt, o zaman belediyeydi. Orada merkezde başladım vekil olarak. Sonra Günpınar Çimento fabrikasının oradaki bir beş altı ay, bir seneye yakın orada kaldım. Sonra bir altı yıl Alucra oldu. İmam Hatip olarak Alucra'nın Köklüce diye bir köyünde çalıştım. Çok harika insanlardı gerçekten. Bir altı yıl orada çalıştıktan sonra gene Çaybaşı Çağlayan diye bir mahalleye geldim. beş altı aylık süreden sonra da kendi köyümüzün Galeyanı Mahallesi. yirmi beş yıl beş ayda orada çalıştıktan sonra iki bin on altının Mart ayında emekli oldum. Asıl mesleğim İmam Hatip'ti benim. otuz beş otuz üç yıl çalıştım. İnsanlara elimizden geldiği kadar dinini, diyanetini yaşayıp öğretmeye. Ben daha çok ilim öğretmek, onun yanında davranış olarak da etki etmesi, bende gördüğünü yaşasın şeklinde bütün öğrencilerime yetiştirdiğimiz nesile bunları aktarmaya gayret ettik işte elimizden geldiği kadar. Şükrolsun. Şimdi geri döndüğümüz zaman o delikanlılar da bizim yaşlarımıza yakın dönemdeler. Ziyaretimize gelirler, giderler. Ben giderim. Gittiğimiz her yerde bir bardak çayımız, çorbamız, şükrolsun. Hep hazır oldu. Hayatım boyunca hiç kimseyi küstürmedim. Bir tane şuna küsüm diye bir şey yoktur. Ömrümde öyle bir şey olmadı. Bu pandemi dönemlerinden falan önce değişik yerlerde bir şeyler yapmaya gayret ediyorduk. Mesela bin dokuz yüz doksan yılında bu çevreye gelmiştim. Alucra'da öğrenmiştim bu tesisat, elektrik işleriyle. Vatandaşın normal beyaz eşyası, televizyonu, şunusu bunusu, bütün tamiratlarıyla, şunlarıyla bunlarıyla.
Bir de doksan yılından bu yana Şenyurt mahalleleri, işte bizim Esenkale, Kaledibi, Gölceğiz, o civarlarda iki bin on on beş yılına kadar işte emekli olacağım saate kadar vatandaşın elektrik işleriyle, tesisat işleriyle bir demlik çaya, bir şeylere o şekilde yardımcı olmaya gayret ettik. Yani ben köyde yaşıyorum emekli olduktan sonra. Boş zamanımda da ne yapayım şeklinde düşündüm. Yanımda bir kuzenim var, Halil Kılıç'la beraber. yüz elli iki yüz civarında onun var. Bir seksen yüz civarında benim var. Ondan önce de ufak tefek hobi olarak on beş yirmi şeklinde arımız oluyordu ama o şekilde arıcılıkla ne bileyim zamanımızı geçiriyoruz. İnsanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Paylaşmaya çalışıyoruz işin doğrusu. Vakit geçiriyoruz işte. Biz üç kardeşiz. İki oğlan bir kız. En büyükleri benim, büyük Allah da. Ortamızda bir kızımız var. Ona da bir ev yaptık. Aşağıda onun da bir evi var. Niksarlı birisinde evli. O Özdemir diye. Küçük kardeşim de İstanbul'da çalışıyor. Selahattin. Anne baba Terzili, Şenyurt Terzili mahallesinde. Ali dayı, Ali Ak, onun kızı. Babadan annem de Yakup Ağalar sülalesinden. Zamanında benim buraya geldiğimde yaptığım ufak tefek araştırmalara göre Trabzon'un Büyük Liman'dan göç etmişler. En önceki dedeler bu mahalledeki Hacı Goça. Bu Ömer bin Abdülaziz zamanında bu Rum diyarının İslamlaşması için Bağdat'tan göçmüşler. Bu merhum Ali Osman Hoca Efendi ile dedem Ali, Ali dayı lakabı Ali Ak. Birisi kızdan birisi oğlandan kardeş çocukları. Bu Keşli Molla Mehmet Hoca Efendi'nin babasıyla Ali dayı, onlar yine kardeşler. Kardeş çocukları daha doğrusu. O tarihten bu yana devam ediyorlar. Deva-, nesil devam ediyor. Bu Sobi mahallesi biz aynı sülaleden dağılmayız. Bir kısmımız Hasan'ın torunları, bu Sobiler. Bir kısmımız işte bu Demiral, Aldemir, Toprak soy isimlerini taşıyan kardeşlerimiz, amcalarımız. Onlar bir kardeşin çocukları. Biz de Osman'ın çocuklarıyız. Hocam babam Şaban Güneş, seksen dört yaşlarında falan. Çevresinde sevilen, sayılan, bu bölgede ne kadar iş ne olmuşsa herkesin tarlasında, bağında, bahçesinde, bir yerlerinde mutlaka şey olmuştur yani. Hiç kimsenin hakkında yanlış, kötü, sevimsiz bir cümle kurduğunu duymadım. Annem de öyleydi. Dürdane Güneş yaklaşık iki yıla yakın oldu. Temmuz gelirse yani bir buçuk yılı geçti vefat edeli. İkisi de kalp hastasıydılar. Zaman sonra rahatsızlanınca kalp ameliyatından sonra bir üç beş gün sonra beyne bir ödem attı. on yıl Alzheimer olarak yaşadı. Ondan sonra bir felç yaşadı. Allah bizden fazla seviyormuş.
Bütün geçmişlerimize Allah rahmet etsin, vefat etti. Babamla beraberiz, devam ediyor. Sağlık durumu şu anda iyi. Babam son zamanlarda bir rektumca bağırsak kanseri oldu. iki üç yıldır devam ediyor. Şu anki sağlık durumu fena sayılmaz. Hayatını götürebiliyor, sıkıntısı yok. Annem çok ekmekli bir kadın. Bu çevrede, arazide, şu etrafımızdaki bütün komşularımız e, cenazesinde mesela şeyi sığdıramadık, cemaati sığdıramadık. Biz onlardan memnunduk. Bizi yetiştirmişler, okutmuşlar, bir şeyler etmişler. Sonuçta burada bir annem babam vardı. Şöyle güzel bir sofraya oturduğum zaman onlar da bu sofraya oturuyorlar mı şeklindeki şey hep ağır bastı. Anama, babama hepsine düşkün. Biz birbirimizi ne bileyim ben farklı sevdik. Son kalan ömrümüzü onların bize ihtiyaç duyduğu dönemlerde, duyacağı dönemlerde biz de onlara yardımcı olalım. Biz de o günlere geleceğiz. Belki çoluk çocuğumuz bizden sonra bizden gördüklerini bize aktarırlarsa, babamız babasına öyle davranmamıştı. Biz de davran, yani sadece korkum bundan sonraki nesil. Sokaklar çocukları elimizden alıyor. Biz belki saban kullanmadık, boyunduruk kullanmadık ama babamız kullanırken biz taşıdık. Hayatı beraber öğrendik. Ama bizim çocuklarımız babamızın bize öğrettiği gibi öğrenemedikleri için sokaklar belki yüzde seksenini doksanını çocukların karakterlerini, ahlaklarını, kimliklerini belirledi. Ve o çocuklara biz bizim çocuklarımız ne kadar diyebiliyoruz? İşte o kadar. Verebildiğimiz kadar, sokaktan onları alabildiğimiz kadar. O etraftaki medyasıyla, basınıyla, yaşam tarzıyla vesairesiyle bizim hamurumuzdaki, bizden önceki Anadolu ruhunu bizim çocuklarımıza biz aktarabildiğimiz kadar Anadolu kalalım ve aktaralım. Bunun mücadelesini vermeye çalışalım ve ondan bir geri dönüş alalım. Onun haricindeki bir yaşam tarzı bize ters. Elimizden geldiği kadar ya vicdanlı bir toplum oluşturmaya gayret ettik. İnşallah. Bilmiyorum, bizden sonraki gelen nesil bu bayrağı belli bir yerden alırdı, bir yere götürürler. Daha güzel bir dünya olur inşallah diye düşünüyorum. Köyümüz Esenkale. yirmi beş otuz yıl e, zannedersem doksan beşli doksan altı yıllarda kale dibinden bölünme. Kaledibi de kırk beş elli sene falan, kırk beş seneden fazla, elli altmış sene civarı Sarı Halil, esas da Sarı Halil'den bu Şenyurt'a kadar olan o bölge tek muhtarlıkmış. Sonradan bölünmüşüz işte. Bu Esenkale'nin iki mahallesi var. Sobi mahallesinin aslı Trabzon'un Büyük Liman'dan gelme. Karşıda da Şişmanoğulları sülalemiz var. Kaleyanı mahallemizde. Onlar da gene Trabzon'dan Görele'ye, Görele'den de buraya o şekilde göç etmişler. Esas onların da asılları Şişmanoğlu, kalabalık bir sülaleler. Eskiden bu Ünye'de Tek Kiraz bölgesinin Ünye kadar güçlü bir karakol oturum yerleşim merkezi iken Nuri Paşa diye bir paşa, onlara ait bir araziymiş burası. O aşağıda bir değirmenleri var. Bugünkü ismiyle Kalealtı Değirmeni dediğimiz değirmenle o şeyi bırakmış. Mahalleyi, mahalledeki camiyi, şimdiki kale yani mahalle camisinin olduğu yerde bir tane mescitleri varmış. Onların ikisine bakmaları, hizmete devam ettirmeleri karşılığında o toprakları onlara bağışlamışlar adamlar. O tarih bu tarih, o toprağın üzerinde onlar hayatlarını sürdürüyorlar. Biz de buralardayız işte. Esenkale, kale dibinden ayrılırken ne isim verelim? İşte kale bizim ama kale dibi, yani ismini kaleden al, alan mahalle yukarıda kaldı. Kalenin olduğu yerde biz kaldık ama kaledibi ismi önceden o köye ait olduğu için aynı ismi biz kullanamıyorduk. Bu sefer ne olsun ismi filan diye arkadaşlar aramızda tartışırken güzel kale olsan olur, şu kale olsan olur, bu kale olsan olur gibi yorumlar. İşte Güzel Kale diye bir mahallemiz var. Ünye'nin o gene bir kale var ya, oranın ismi. Dedik bir Esen Kale olacağına tepe olsun. Esentepe diye de Ünye'nin bir köyü var falan. Bu sefer Esenkale bari olsun şeklinde öyle kaldı yani. Şişman Kalesi şeklinde isimleri var. Rumlar zamanından e, kaldığı söyleniyor. Eski Kültür Bakanlığı'nın Ünye tarihindeki isimlerinde Hayya Kalesi, Şişman Kalesi olarak isimleri geçiliyor ama belli bir dönem insanlar e, yaşamışlar orada. Yani tabii bu civar şey olurken, İslamlaşırken zannedersem o zamanlarda mı oldu? Ne zaman buralar Türkleştikten sonra işte oradaki şey de değişmiş. Yapı olarak tahrip edilmiş. Aslında tarihi şeyleri bugün Galeyanı Mahallesi denilen mahallemizdeki bundan yirmi beş otuz yıl önceki evlerinin bütün merdiven evlere çıkış basamaklarının o kalenin etrafında o kaleden aşağı dereye bir su yolu, su merdiveni vesaire gibi bir şeyler varmış. Oraları sökerek onları merdiven olarak kullanmışlar. Hala bugün e, orada duvarlar falan var. Bu Horasan'la falan işlenmiş şeyler var. Belli bir dönem o şekilde kullanılmış. Onun haricinde çok fazla detaylı bir bilgi yok üstünde. Hatta e, şeydir bu, istila ederken Türkler geçilerin boynuzlarına mumları geçirerek ilk önce salıp peşinden de askerler o şekilde işte ordu geliyor diye terk etmelerine sebep olmuşlar. Hocam kütüphanemde her türlü fikre, zikre uygun dini kitaplardan, polisiye kitaplardan, sosyoloji, psikoloji ağırlıklı, edebiyat ağırlıklı, eski Arapça, Osmanlıca, Mevlana'dan Cemil Meriç'e, Nurettin Topçu'dan ne bileyim ben, her türlü ansiklopedi, tefsir vesaire ağırlıklı. Orta ikinci sınıftan bu yana bütün harçlıklarımdan kalan paraları kitaba vermişimdir.
Köyümün gençlerine okumalarını, çalışmalarını ve burada bizim mezarımız olacak, sonumuz burası olacak diye köylerine, kentlerine biraz daha sahip çıkmalarını, bizim onlara yapmaya çalıştığımız gibi bizden sonraki nesile de buranın o güzel kültürünü aktarmalarını tavsiye ediyorum. Belki bizden sonraki nesil sosyal medyada dolaşırken, bu görüntüleri izlerken vaktinde bunlar vardı, yoktu, bizim hakkımızda neler düşünüyordu diye merak ederlerse onlar bizim veli nimetlerimiz. Biz onların hepsini gönülden seviyoruz. Onların hepsini hakkımızı helal ediyoruz. Yarın bugün bir yerde bir kabrimiz olur olmaz ama bu dünyadan göç edip gittiğimiz zaman hak ettikse bir Fatiha onlardan bekliyoruz. Hepsine Allah uzun ömürler, bereketli ömürler nasip etsin. Birbirimizi sevelim, sayalım. Dünya fani. Bizden öncekiler gelmişler, geçmişler. Biz de gelip geçeceğiz, göçeceğiz. Eğer gök kubbede bir hoş seda bırakabildiysek ne mutlu bize. Allah hepimize o sedayı bırakmayı nasip etsin. Bu çalışmalarınızdan dolayı da sizi ayrıca tebrik ediyorum. Bu güzellikleri bundan sonraki nesile aktaracağınız bir belge niteliğinde olduğu için de ayrıca sizi kutluyorum. Çok güzel iş yapıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Allah hepinizi var etsin. Sağlık, sıhhat içerisinde çoluk çocuğunuzla ne murad ediyorsanız ikram etsin. Çok çok teşekkür ediyorum. Herkese sevgi, saygı ve muhabbetlerimi iletiyorum. Var olsunlar, sağ olsunlar. Gel hadi gel, gel, gel. Pis, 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 pis. Bu prematüre doğdu. Biberonla e, büyüttük bunu. Annesi emzirmedi. Az beri bak lan.
Yok, korktu arkadan bak. Şaşı kendisi.
<laughs> Araçla geldiğim zaman on beşi yirmisi burada böyle şey gibi karşılama muhafız askeri gibi hepsi birden yola dizilirler böyle. Minnak, gel kızım gel. Gel kızım minnak. Şu da ameliyat ettirdiğimiz kedimiz. Bugün pansumana götürdük. Minnak, minnak kızım. Gel kızım gel.
Güzel kızım.